Hasta mısın?
Yo.
Ha iyi. Ne bileyim biraz solgun göründün bana da.
İyiyim.
İyi. Yani hasta filansan revire götürelim diye söyledim.
İyiyim dedim ya.
Özge, senin mor ojen vardı, versene.
E versene.
Ekrem? Sen de mi B2'de kalacaksın? Niye kök saldın?
<laughs> Ne oldu? Kıskandın mı? Seni de götürelim revire. Kapatın kapıyı.
Bu adam sana taktı. Dikkatli ol.
Keşke Zinet olsaydı ya. Ondan çekinirdi bu biraz.
Sen öyle san. Zinet seni kendi eliyle peşkeş çekerdi Ekrem'e.
Deme be.
Şurada var ya, herkesin bir yüzünü görüyorsun. Çıkar buradakileri, koy dışarı. Her birini kendi yerine. Bak bakalım tanıyabiliyor musun?
Zinet seni peşkeş çekti mi kimseye?
Bak, ben sana gözü açılmadık sığırcık yavrusu demiştim ya. Bir bildiğim varmış. Sen iyice safmışsın be. Kızım biz nereden geldik? Heh? Ben yıllarca Zinet'e çalışmadım mı? Zinet ne iş yapıyordu sanıyordun? Hı? Aferin. Kız dur. Dur, dur ben süreyim ben. Ay çok yakışacak.
Aç gözünü kapıyı.
Ahmet Bey.
Heyecan yapma Zinet Kara. Benim. Ne o? Beyaz atlı prensinizi mi bekliyordunuz?
Bizim burada olduğumuzu duyurmadınız mı Ahmet Bey'e?
Sizin burada olduğunuzu Sağır Sultan biliyor.
Bir şey demedi mi Ahmet Bey?
Görmedim. Duymadım. Bilmiyorum.
Fansiyen Hanım, odama gelebilir misiniz lütfen? Evet. Sizinle şu tecrit meselesini konuşacağım.
Ahmet Bey'i görmek istiyorum.
Arayıp soralım. Kim diyelim?
Meryem deyin.
Efendim? Meryem Kara mı? Ne söyleyecekmiş? Peki gelsin.
Zinet Kara'nın kızı mı geliyor?
Evet.
Ben çıkayım isterseniz.
Yok kalın. Kendisiyle gizli bir şey konuşacak değilim.
Öyle bir imada bulunmadım.
Neyse savcı hanım. Benim sizinle asıl konuşmak istediğim şeyi telefonda belirttim.
Tecritteki mahkumlar.
Evet. Tecritteki mahkumlar. Neye dayanarak 3 günlük ceza verdiğinizi hala anlayabilmiş değilim savcı hanım.
Bakın Ahmet Bey, ben...
Girin. Buyurun.
Oturmaya gelmedim. Zinet'i çağırın bana. Ona soracaklarım var.
Burası öyle ha deyince istediğinizi gelip görebileceğiniz bir yer değil Meryem Kara.
Onun aklını sen çeldin değil mi? Benden mal kaçırsın diye.
Sevtap Hanım, odama gelin hemen. Bak Meryem Kara, ağzını açıp tek kelime daha edersen kendini nezarethanede bulursun, haberin olsun. Çıkarın şu kadını buradan. Ziyaret günü gelsin, annesini görsün.
Ben buradayken bana konuş.
Çık dışarı be kadın!
Bırak kolumu!
Defol!
Bırak! Bırak! Bırak!
Kelepçe vurun şuna!
Bırakın kolumu! Bırakın! Ah! Bırakın kolumu! Bırakın beni! Bırakın ya! Oh! Bırak!
Görevliye mukavemetten gözaltına alınacak biri var. Hemen emniyete haber verin.
Üzülmeyin Ahmet Bey. Hepimizin başına gelebilir.
Elinize bir koz geçti. Sevinebilirsiniz savcı hanım.
Yanılıyorsunuz Ahmet Bey. Size karşı koz peşinde değilim. Zaten anneniz bu gece bir sulh yemeği düzenledi. Haber verdim size.
Evet, verdim.
Geleceksiniz değil mi?
Elbette geleceğim. Annem beni davet ederken babamın bir sözünü hatırlattı. Medeniyet herkesle sofraya oturabilmektir.
Güzel söz.
Evet, güzel söz. Bakalım bu akşam göreceğiz. Kim medeni, kim değil.
Güzel. Akşam görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Aa, Beray? Nisan'ı kime bıraktın?
Özge çıkmayacakmış, ona bıraktım.
Hah, geldi. Bak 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 bak. Özge'yi aranıyor bu. Ay Beray, söylemeyecek misin neyin var?
Bildik meseleler.
Yok, başka bir şey var sende ya. Bak yüzün kararmış.
Hakikaten Beray ya. Yüzünden düşen bin parça. Ahmet Bey'in yanına gittin, sanki şeytan gördün geldin.
Onun gibi bir şey.
Ay Beray çatlatma insanı, söylesene ya.
Cengiz avukat tutmuş.
Aha, babalık davası mı açıyormuş?
Kendi de yanacak salak.
Her şeyi göze almış. Ne yapıp edip Nisan'ı almak istiyorlar benden.
Yok, o değil. O ablası var ya, o fitliyor onu.
Ablası mı bilmem. Ama o avukat kadın...
Ha, nasıl bir avukatmış bu?
İşte öyle bir avukat.
Nasıl? Genç mi? Güzel mi?
Ay yoksa gider gitmez bir manita mı buldu bu?
Ay bu erkeklerin hepi topu böyle ya. Vallahi yularını bırakmaya gör.
Unutmak bu kadar kolaymış demek.
Al sana işte çifte kavrulmuş acı. Nisan'ı alınca o kadının elinde mi büyüyecek?
Ay Yasemin ya, sen de ortada fol yok, yumurta yok daha.
Elmas! Nisan uyandı mı yoksa?
Yok, mışıl mışıl uyuyor. Özge yanında.
Beray?
Korkma şeker. Ne oldu? Niye çıkmadın havalandırmaya?
Nisan'a bakıyorum.
Aşkım Nisan uyanmış, niye haber vermedin?
Ya ben de onu demeye geliyordum işte.
Gel güzel gel.